Gazi Paşa'nın ölüm yıl dönümüydü. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş batılı devletlere tarihin en büyük hayal kırıklığını yaşatmıştı. Birkaç gün sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, dünyadaki 7. Türk Cumhuriyeti'nin 23. kuruluş yıl dönümü. Batı ikinci hayal kırıklığını Kıbrıs'la yaşadı. Her iki olayı da hiç unutmadı. Mustafa Kemal'in deyişiyle Türkiye'nin nefes borularından biri olan Kıbrıs, Batı içinde vazgeçilmez önemdeydi. 1950'den beri ve özellikle son 10 yıldır Yeşilada Türkiye'nin AB yolculuğunun en önemli maddesi haline getirildi. Her müzakerenin ana şartı oldu. Her Avrupa Birliği yetkilisi masaya Kıbrıs'ta oturdu, Kıbrıs'ta kalktı. Her zirvede Kıbrıs konuşuldu. Bugün Avrupa Birliği dönem başkanı Finlandiya'nın yetkilileri de Kıbrıs için dahiyane çözümler teklif ediyor. Finlandiya bu sizin son şansınız diyor. Gelin Helsinki'den Kıbrıs'a bakalım.
Croatia and Turkey with the ongoing negotiations.
Finlandiya Avrupa Birliği dönem başkanı. Finlandiya'da 6 ayda bir değişen birlik başkanlarının hiç değişmeyen gündem maddesi Kıbrıs'ta çözümle işe başladı. Finlandiya Kıbrıs'ta çözümü şu maddelerde görüyordu.
2 yıl için Magosa Limanı Avrupa Birliği denetiminde açılsın. 2 yıl için Maraş, Birleşmiş Milletler denetimine verilsin.
Bu tekliflere göre Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bazı topraklarını verecek, bunun karşılığında Batı tarafından tanınan Kıbrıs Cumhuriyeti vatandaşları, yani Kıbrıs Rum kesiminden pasaportlu olan Türkler ticaret özgürlüğüne kavuşacaklardı. Sonra Avrupa Birliği Türkiye'ye dönüp işte diyecekti. Kıbrıs'ın izolasyonu sona erdi. Artık limanlarını tüm üye ülkelere açmalısın. Finlandiya'nın dahiyane çözüm teklifi buydu. Mehmet Ali Talat'ı bile çileden çıkaran Fin teklifindeki öneriler Türklerin elindeki son kaleleri de almayı öngörüyordu. Cumhurbaşkanı Talat şöyle diyordu.
Avrupa Konseyi referandumun ardından Kıbrıslı Türklere izolasyondan kurtulmayı, pasaport vermeyi, doğrudan ticareti vaat etmişti. Rumlar hayır dedi. Biz evet dedik ama şimdi bizden daha önce istenmeyen şeyler de isteniyor.
Aynı Talat daha bir yıl önce çok daha iyimserdi.
Sabırsızlanmamak lazım. Bugüne bir günde gelmedik. Bir günde bugünden çıkamayız. Mesele budur.
Yani siz diyorsunuz ki sabırla ve barış eli uzatılmış olarak beklersek Batı bizi anlayacaktır diyorsunuz.
Kesinlikle. Evet. Sadece Batı değil, dünya anlayacaktır. Anlamaya başladı.
Dünya anlamayacaktı çünkü dünyanın derdi başkaydı. Nasıl oluyor da kimse hayır diyen, direnen, yasaları çiğneyen Rumlardan bir şey istemiyor ama uslu uslu evet diyen Türk tarafı her geçen gün artan isteklerle burun buruna geliyordu. Bunun yanıtını dünyanın yani Batı'nın ünlü siyasileri defalarca vermişti. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Roosevelt, Kıbrıs Yunanistan'a bağlanmalıdır, petrol kaynaklarını koruyabilmek için bu şarttır demişti. Batılı devletler 300 yıllık Osmanlı idaresinin ardından Kıbrıs'ın bir Rum adası olması için büyük gayret gösterdiler. Amerikan Başkanı Roosevelt bu adayı elinde bulunduran gücün Orta Doğu, Kafkaslar ve Balkanları kontrol edeceğini söylemişti. Yıllar sonra bir başka Amerikan Başkanı Bush, Orta Doğu'nun anahtarı Kıbrıs'tadır demişti. Ve bugün Avrupa Birliği dönem Başkanı Finlandiya Başbakanı elindeki Kıbrıs teklifini masaya fırlatıyor, tehditkar ifadelerle bu sizin son şansınız diyor. Finlandiyalı Avrupa Birliği Komiseri Olli Rehn de Kıbrıs'ta çözüm için Fin teklifinin son fırsat olduğunu söylüyor. Yoksa Türkiye'nin Avrupa Birliği yolunda bir tren kazasına uğrayacağından söz ediliyor. Helsinki'deyiz. 1999 zirvesinde Kıbrıs ve Ege konularının Avrupa Birliği'nin resmi gündemine taşındığı kentteyiz. Yüzlerce yıllık Rus askeri barakaları bugün Finlandiya Dışişleri Bakanlığı. Finlandiya'nın sadece 10 yıllık Avrupa macerasını düşünüyorum. Aklımda hep bu tren kazası. Dışişleri Bakanı Erkki Tuomioja ile buluşuyorum.
All of the
Avrupa Birliği yetkilileri sık sık bir tren kazasından söz ediyorlar. Bunun anlamı nedir?
Well, it means that situation where we cannot continue the accession negotiations any longer because of unfulfillment of existing commitments.
Türkiye üzerine düşenleri yerine getirmedikçe müzakerelerin sekteye uğrayacağını anlatan bir terim. Biz bu durumu hiç arzu etmeyiz. Biz bir çözüm bulmaya çalışıyoruz.
We want to avoid this.
Bir çözüm sanırım herkesin yararına olur.
And I think everybody, this is our feeling when we tabled our so-called train crash.
Tren kazası tabii ki kimsenin arzuladığı bir şey değil.
Batı Kıbrıs için son 10 yıldır aktif bir çalışma yapıyordu. Annan Planı'nın propagandası için adaya 100 milyon dolar gelmiş, gereken kadro hazırlanmıştı. Şaşkınlaştırılmış bir halk seçimler ve referandumlardan geçmiş, yes be annem çığlıkları arasında mükemmel bir oldu bitti gerçekleşmişti. Sonuç Güney Kıbrıs artık Avrupa Birliği üyesiydi.
Avrupa Birliği belgelerinde tek bir cumhuriyetin adı geçmekteydi, Kıbrıs Cumhuriyeti. Adayı Rumlar temsil edecekti. Adanın yarısı Avrupa Birliği hukuku ihlal edilerek birliğe alınmış ve bir bütün olarak kabul edilmişti.
What is your view on EU lawyers report that Greek side is accepted in EU as a member state, or this is violating the whole international law and all the agreements in 19.
Avrupa Birliği hukukçuları Kıbrıs'la ilgili bir rapor hazırladılar ve geçenlerde bu rapor konseye sunuldu. Buna göre Kıbrıs Rum kesiminin Avrupa Birliği'ne alınması hem AB Anayasasına hem de tüm uluslararası anlaşmalara aykırı. Bu konudaki düşünceniz nedir?
Well, I haven't seen this report, particular report, but on the other hand, I don't think that this is an issue that we can take to court and will not be solved by a court.
Ben raporu görmedim ama bu gibi konular politik konular ve politik anlayışla çözüme kavuşturulmaları gerekir. Çok net ve kolay çözülür konular değil bunlar.
These are political items and they have to be political understanding.
Oldukça karmaşık.
In EU cannot accept any country who has a conflict with the other countries.
Avrupa Birliği yasalarına göre problemli ülkeler birliğe kabul edilemezler ama Kıbrıs'ta bu böyle olmadı. Sorunları olan iki toplumlu bir adanın bir tarafı birliğe kabul edildi.
So that is a violation to accept Greek Cyprus.
Bu Avrupa Birliği yasalarının ihlali anlamı taşımıyor mu?
Well, on the other hand, the interpretation is that this is
Evet, Kıbrıs'ta bir iç problem var.
O iç problem Avrupa Birliği yetkililerinin, Karen Fogg'ların, Birleşmiş Milletler yetkililerinin, De Soto'ların, Annan'ların somut adımlarıyla statü kazanmıştı. Bununla ilgili sorular hep garip yanıtlar almıştı. Dönemin Birlik Komiseri Verheugen, Denktaş'a Rumların kendisini aldattığını bile söylemişti.
1960 anlaşmaları der ki, Türkiye'nin de üye olmadığı bir yere Kıbrıs giremez. Nasıl aldınız? Nasıl hiç yok farz ettiniz bu anlaşmayı? Siz bunları çiğnediniz. Bütün haklarımızı çiğnediniz. Cevap Verheugen tarafından. O Verheugen ki şimdi diyor ihfal etti beni diyor Kıbrıs hükümeti. İhfal etmiş kendisini, koca adamı.
Birlik Dönem Başkanı Finlandiya'nın Dışişleri Bakanı uluslararası anlaşmaların ihlali konusuna pek girmiyordu. Adanın yarısının birliğe kabulünden söz ediyorum. Bu yasalara aykırı değil miydi?
Only the one part of the island is accepted.
Biz bunu yaparken adada Birleşmiş Milletler önerileri doğrultusunda er ya da geç bir çözüm olacağını düşündük.
We did the interpretation that there will be sooner or later, if affordable, a comprehensive solution under the United Nations directives.
Ama maalesef çözüm Rumların hayır demesiyle ertelendi.
This may take some time, but we already had one opportunity which unfortunately turned out.
Ama tabii çözüm arayışları devam edecek. Ve herkes için kabul edilebilir bir çözüme ulaşılacak.
Velhasıl sihirli bir kelimeydi çözüm. Gelin bakalım çözüm Batı için ne demekti? Bunu yıllar içinde Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ve Amerika birçok kez açıkça ortaya koymuşlardı. Hatırlamak için kısa bir tarih turu gerekli.
1960'ta tarihin ilk bağımsız Kıbrıs Cumhuriyeti kuruldu. Kurulduktan sadece 3 yıl sonra Cumhurbaşkanı Makarios 1963'te Türkleri azınlık durumuna düşüren teklifi hazırladı. Kendi devletinin Anayasa Mahkemesi'ni yok sayarak Türklerin alınmadığı bir parlamento oturumunda teklifi onaylattı. Birleşmiş Milletler Rum yönetimini ödüllendirerek Kıbrıs'ın meşru hükümeti olarak Rumları tanıdığını açıkladı. Türklere ölümlerden ölüm beğen politikası yıllarca sürdü. Sonunda 1974'te Türkiye adadaki katliama müdahale etti.
İnsanlığa.